Dediğinde canlı yayını başlatabilirsin. Evet Serkan abi, canlıdayız.
Merhaba sevgili seyirciler. Bolu'dayız. Canlı yayınımız maç sonrası canlı yayındayız ve Bolu'da Bursaspor ikinci hazırlık maçında rakibi elli iki Orduspor karşısında üç bir galip geldi ve müsabakayı izlemek için geldiniz. Nasıl buldunuz takımı?
Yani ilk yarıda e, ideale yakın bir on birle sahadaydık. E, ikinci yarıda nispeten daha genç oyuncularımızla e, oynadık. Tabii takımın istek ve arzusundan e, memnun kaldım gerçekten de. Hem gençlerin hem e, diğer oyuncularımızın gerçekten e, o birlik beraberlik ortamı kamptaki e, oyunlarına da yani bir takım geleceğe dönük ciddi anlamda bir umut verdi bize. E, İnşallah pazar günü de oynayacağımız son Sinop maçıyla beraber e, ikinci etap hazırlık kampımızın e, son maçı olacak. Üçüncü hazırlık maçı. Akabinde bundan sonraki süreçlerde aynı şekilde sakatlıksız, kazasız, belasız devam eder.
İnşallah. Sayın Başkan, e, tabii takım giderek gelişiyor. Pablo Martin Batalla da ideal on bir arayışını sürdürüyor. Tahir Babaoğlu'nun hafif bir e, antrenman eksiği var, sakatlığı var. Onun dışında bir iki ufak eksik dışında maşallah takım e, biz iyi gördük. Bir taraftan da tabii taraftarlara da e, sizi hazır yakalamışken mesajlarınızı alalım. Zira yirmi beş Ağustos'ta kombinelerin e, sona ereceğini açıkladı kulüp. E, hem kombineler hem formalarla ilgili camiaya nasıl mesaj vermek istersiniz?
Ben hepsine öncelikle teşekkür ederim. Yani hem kombineler noktasında on beş bine gelmek üzereyiz. E, formalarda da ciddi bir ilgileri var. Ancak yirmi beşine kadar bu kalan e, kısa süre içinde, yaklaşık iki hafta içinde inşallah bizim o çizdiğimiz bir yirmi bin hedefi vardı. Hala daha vaktimiz var. E, o noktada e, hepsini e, valla e, sizler soruyorsunuz zaten. Gayet memnun takımdan. Futbol şube sorumlumuz Coşkun Bey'le irtibat halindeyiz. Zaten kampın ilk gününden beri kendisi burada. E, o noktada hoca da memnun, oyuncular da memnun şu an için. Kampın sonunda tabii bir detaylı kendisiyle değerlendirme yapacağız. E, üç günlük izin aşamasında. E, o noktadaki duruma göre gerekli adım atılması gerekiyorsa atarız yani.
Son sorum da geçtiğimiz günlerde Uludağ'da bir kamp tesisi yapmak istediklerini yerel yönetimle beraber bir ifadeniz oldu bir programda. Bunu biraz açabilir miyiz? Herkesin aklına kendi yaylası geldi. Orada bir proje vardı geçtiğimiz yönetimlerde adı gündeme gelen. Böyle bir gelişme var mı? Onu sizden alabilir miyiz?
Ya oradaki açıklamam şöyle, ilk kalıcı gelir e, projemiz var bildiğiniz gibi Özlüce'de. Yani bunu inşallah yılbaşı olmadan tamamen bitirip bu projeyi akabinde Ekim-Kasım gibi e, hazırlık aşamasını e, konuşmak istiyoruz. İlgili yeri hazır. Az rakımlı Uludağ'ın etekleri olur. Farklı bir yer olur. Ama bizim bu projeyi yapmamız lazım. Neden yapmamız lazım?
Bolu'dayız şu anda.
Yani Bolu'dayız. E, Bursa'da oluruz. Diğer takımlar da Bursa'ya gelir. Yani hem prestij açısından hem de şehrin e, spor turizmi anlamında kesinlikle olması gereken bir proje. E, her sene iki üç projeyi gerçekleştirip Bursaspor'un marka değerini yukarılara çıkarmak hedefimizdir.
Bu da çok önemli. Gerçi Bursa'da da bir hayli e, tartışılıyor. Yani e, yetmişli yıllarda ben e, az çok biliyorum. Gitmediysem takımlardan e, gelenlerin olmasıyla bir buradan bir gelir de elde edilebilir. Sanıyorum orası bir topuk yaylası örneği de var önümüzde. Böyle bir e, spor, Bursaspor'a kalıcı gelir kaynağı açısından siz Özce'deki benzinliği diyorsunuz sanıyorum.
Benzinlik ve iş yerleriyle alakalı e, süreç henüz tamamlanmadı. E, o sürecin tamamlanması, yani kulübün bildiğiniz gibi şu an bir geliri yok. E, bunun açısından, yani devamımız açısından şu an çok öncelikli bir konu. O yüzden hani yılbaşına kadar onu bitirmemiz gerekiyor derken onu kastettim. Akabinde de hemen e, kampla alakalı bir ön görüşmelerimiz oldu. E, detaylar netleşince zaten açıklarız ama ben Bolu'da o röportajı vermiştim. Neden neden Bursa'da olmasın? Yani her şey var. O yok. O yüzden hani böyle içimde bir yarayken böyle bir e, röportaj olmuştu. Onu dile getirdim. İkinci projemizde söylemiş oldum bu vesileyle. Ee, İnşallah elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Günleri boşa geçirmemek hedefimiz yani.
Başkanım siz daha fazla tutmayalım. Başka bir zaman inşallah Özlüce'de daha geniş etraflıca konuşuruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Size de yeni sezonda başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İzleyenlerimize de saygılarımı iletiyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Şimdi Divan Kurulu Başkanı e, Sayın Gökhan Tuzlacıoğlu'nu aramıza alacağız. Sayın Başkan e, ayrılıyor stat'tan, e, Enes Çelik. Evet Gökhan Başkan, hoş geldiniz. E, siz de Divan Kurulu'yla beraber üyelerinizle, yönetimle geldiniz. Nasıl buldunuz takımı? Sanıyorum siz de ilk kez seyrediyorsunuz.
Öncelikle şunu söyleyeyim, eee, çok kısa bir sürede bu takımın kurulmasında ve emeği geçen herkese, öncelikle yönetime, teknik ve futbolculara hakikaten eee, çok çok teşekkür. Üçüncü lig, üçüncü grupta şampiyonluğa oynayan, geçen sene de playoff'ta yenen bir takım. Hakikaten oturmuş bir takımdı. Ama e, bizim takımımız Bursaspor gerçekten çok güzel bir oyunla üç bir galip gelmeyi bildi. Ben bu takımın çok daha iyi, daha çok daha
Siz yeni dönemle ilgili tahta açıldı. Taraftarlar bir kombineleri alıyor, formalar alıyor. Heyecan e, had safhada. Herkes yedi sekiz Eylül haftasının ligin başlamasını bekliyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim. İlk maçımız yedisinde e, Düzce'de. İnşallah Düzce'de e, galip gelerek ikinci maçımızı iç sahada oynayacağız. Taraftarımızdan beklediğimiz sahayı doldurması, tribünleri doldurması, on ikinci adam olarak destek vermesi. Bu takımın çok çok iyi şeyler yapacağına eminim ben. İnşallah e, küfürsüz, centilmence iyi bir sezon geçiririz. Taraftarımızdan bizim istediğimiz tek şey maçları keyifle izlemeleri, e, Bursaspor'a ceza getirecek söylemlerden e, kaçınmaları, hareketlerden kaçınmalarını tavsiye ediyorum. İnşallah, çünkü Bursaspor artık belirli bir ivmeyi yakaladı. Gerek takım, gerek teknik e, ekip, gerekse e, yönetim kurulu bugün e, bizlere çok çok güzel gelecekle ilgili e, ipuçları verdiler.
Güzel.
E, evet, inşallah e, başarıya ulaşacak takım.
Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. İyi yolculuklar.
Size de ayrı ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sizlere de çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, Divan Başkanlık Kurulu Başkanı Sayın Gökhan Tuzlacıoğlu ile beraberdik. Şimdi çok değerli e, bir konuğum var. Spor yazarı e, ve gazeteci büyüğüm abim. E, burada izlediniz. E, sanıyorum bu sezonki ilk maç. Biz de ilk, ilk maçı kaçırmıştık. Beraber izledik. Nasıl buldunuz Bursaspor'u Mehmet abi?
Yani Bursaspor'u bir kere e, birlik beraberlik anlamında iyi buldum. Çünkü hani son yıllarda müthiş bir düşüş içerisindeydi. Yani Süper Lig'den itibaren düşüşte e, acı olan artık Bursa'nın ve Bursalı'nın Bursaspor küme düştüğünde acı duymaması çok acıydı. Süper Lig'den Süper Lig'den T F F bire düştüğümüzde çok acı verdi Bursaspor. İnsanlar çok üzüldü. T F F birden ikiye düştüğümüzde yine çok acı verdi. Büyük tepkiler oldu hem takıma hem e, Bursa'ya. Ama e, geçen sene Bursa'da müthiş bir e, bir araya gelme var. Bunu da Enes Başkan sağ olsun sağladı. O çok önemli. Çünkü hani iki önceki başkana baktığımızda geçen sene iki yönetim birden eskitti takım. E, iki önceki başkana baktığımızda hani Bursaspor bu yakınlarda kapanacak söylemlerinden ki meze olduk ve işte tahtanın açılması neredeyse yıldızlar kadar uzakta bir olasılıktı bizim için.
Televizyonlara meze olduk.
Yani gelip Enes Başkanı sağ olsun, Faruk Çelik Başkanımız da, bakanımızın da el atmasıyla e, bu Bozbey'in de desteğiyle başkanımızın da yani e, tahtanın açılması gerçekten büyük olaydı ve yani Bursa'yı bir araya getirecek ve taraftarı camiaya tekrar tribüne çekecek bir sembolün ya da sembollerin de gelmesi gerekiyordu.
Bozbey'in de desteği.
Orada da çok doğru seçim yaptılar ve Bataja'yı getirdiler Arjantin'den. Yani geçen seneden beri gördüğüm kadarıyla kader ağlarını örüyor. Tekrar güzel günlere dönme açısından. E, baktığında hani kronolojik olarak Pablo Martin Batalla'nın geçen sene sürpriz bir şekilde Bal Ligi takımı Nilüfer Belediye'nin teklifini kabul edip burada gelip teknik adamlığa başlaması, herkes ne oldu?
Kimse beklemiyordu. Nilüfer'i şampiyon yapması.
Evet, Nilüfer'i şampiyon yaptı. O arada kendi teknik adamlığı açısından e, son derece bir gelişim gösterdi ve işte iki e, ana faktör bir araya geldi. Hem Bursaspor hem Bataja. Şimdi Bataja tribünlere taraftarın dönmesine de e, neden olacak. Dediğimiz gibi yani tahtanın açılması çok önemli olan armaya geldi.
Lige gelmedik diyorlar.
Lige gelmedik diyorlar. Yani bu Bursaspor Amatör Lig dahil hangi ligde oynarsa oynasın Süper Lig takımıdır. Bu gerçek değişmez ve bunun kıymetini dışarıdan gelen futbolcular daha çok biliyorlar. İşte Ahmet İlhan olsun, siz Stoper Mehmet olsun, sizin yaptığınız bütün e, Sedat Cengiz, hepsi aşağı yukarı dinledim röportajları.
Evet, Sedat Cengiz. Bayrak.
O açıdan da müthiş bir birlik beraberlik var. E, yani çok ümit verici. E, bugünkü üç birlik galibiyet Ordu, Ordu Spor'da, yani elli iki Ordu Spor F K dediğine bakmayın. O da Süper Lig geleneği olan, çok uzun yıllar Süper Lig'de oynamış bir takım. Bir günde bir maç daha var galiba.
Fazla tanı hocam çalışıyor.
Ondan sonra da kamp bitiyor. Ee, ve Düzce maçıyla başlayacak olan ligde, yani Düzce'yi deplasmanda Bursaspor'un yenmesi durumunda ikinci maç sahamızdaki ilk maçta içeride Tokat Plevne maçının e, belki de dışarıdan ilk defa Bursa'ya gelen futbolcuların ve hatta rakip olacak olan Tokatlı oyuncuların torunlarını anlatacağı bir maç olabilir. otuz bin seyirci önünde Timsah Arena'da bir T F F üçüncü Lig maçında oynanacak. Sanıyorum Trabzonspor bile şu ana kadar on beş bin e, satamamış.
Henüz değilmiş abi.
Dolayısıyla yani çok büyük örnektir Bursaspor'un büyüklüğünü gösterme açısından. Yani bütün Bursa bir araya gelip bunu Türkiye'ye yansıtmamız gerekiyor. İşte geçen sene bakıyorsun T F F ikinci Lig'de bile Bursaspor'un onca penaltısı verilmedi ya da aleyhimize onca olmayan penaltılar verildi. Adeta sahipsiz kuzu gibiydi Bursaspor. Çok acıydı, çok acı vericiydi. O açıdan bu sene tekrar o ayaklanmanın, e, birlikteliğin e, tesis edilmiş olması çok sevindirici. İnşallah bu sene bu ivmeyle çok daha iyi günlere gideceğiz. En azından düştüğümüz ikinci lige tekrar dönüp oradan da yukarıya doğru yolculuğumuz sürecek diye bekliyorum.
Evet abi, şimdi otuz yedi yıldır meslek icabı tanışıyoruz. Komşuluk da yaptık e, Burgaz'da. Şimdi şunu söyleyeceğim. E, bir de şöyle bir durum da var. Futbolcular şuna da vurgu yapıyorlar. Yani biz böbürlenmiyoruz, rakibe saygı duyuyoruz. Çünkü hani üçüncü ligin Real Madrid'i diyenler de var ama bu biraz tabii ta- rakip takımlar da biliyor. Timsah Arena ya da deplasmanda oynayacağımız maçlara Bursaspor'a karşı ekstra motivasyonla çıkacaklar. Bu da aslında önemli bir faktör. Buna dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Zira herkes Bursaspor'u yendim, Süper Lig'i şampiyonluğu yendim havasında bir e, motivasyona, ekstra motivasyona sahip.
Herkes Bursaspor'a karşı oynayacak tabii. Tabii herkes aynen, yani biz işte Levent Kızıl zamanı iki bin dörtte e, T F F bire düştüğümüz sene de yaşamıştık onu yani.
iki bin beş iki bin altı.
Bursaspor, Bursaspor o deplasmana gittiği zaman o kentin havası değişiyordu hafta sonunda.
Otobüsün önünde resim çektiriyorlar.
Bursaspor'un hani o kente gelmiş olması e, büyük bir şeydi. Şimdi aynen, gerçi şu anda T F F üçteyiz ama yani gerçekten rakipler Bursaspor'a karşı oynamanın verdiği o hırsla hep önümüze taş koymaya çalışacaklardır. Onun için Bursaspor'un tek bence yaşayacağı zorluk o. Bu sene yani hiçbir maç kolay geçmeyecek. Bir de hiç oynamadığımız bir lig T F F üç.
Başka faktörler var.
Yani evet, ne olacağını bilmediğimiz bir mecra.
E, işte hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. İnşallah iyi olacak.
Evet abi, çok teşekkür ederim. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Hiçbir şey yok. Saygılar, sevgiler. Bu arada yeni kanalınız da hayırlı uğurlu olsun.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyoruz.
Uzun ömürlü olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Sizin de katkılarınızla inşallah güzel şeyler yapmak istiyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Bursaspor ve diğer bütün Bursa'nın kanalı, Bursa'nın yeni adresi, yeni kanalı.
Aynen öyle.
Bursaspor'un başta Bursaspor olmak üzere Lokomotif tüm takımları e, takip edeceğiz. Bursa'nın sporunu, Bursa'nın kanalı bu Spor Bursa YouTube'da da şu anda olduğu gibi canlı vermeye devam edeceğiz inşallah. İlk fırsatta yeniden sizi aramızda görmek isteriz Mehmet abi.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Görüşmek üzere. Herkese sevgiler. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere Mehmet abi. Çelik, e, Sayın Divan Başkanı Gökhan Tuzlacıoğlu ve gazeteci büyüğümüz Mehmet Gerçeksi ile konuştuk. Mehmet abi de çok önemli şeyler söyledi. Şimdi bir başka gazeteci büyüğümüz Cemal abi ile beraberiz. Cemal Ekentok e, yarım asırlık tecrübesiyle yanımızda. Cemal abi, sen de hem e, Bolu'ya hem de aramıza hoş geldin. Senle de ilk yayınımız. E, meşhur not defterini de aldın.
Evet Serkan.
E, üç birlik bir galibiyet. Nasıl değerlendiriyorsun? Gerçi Pablo Batalla Hoca sonlara doğru takımı değiştirdi ama başlangıç kadrosu ideale yakın gibiydi. Sen nasıl gördün?
Yani Serkancığım, şunu söylemek lazım. Bursaspor e, ikinci hazırlık maçını oynuyor.
Evet.
Yani bu burada çok büyük beklenti içerisinde olmamız yanlış. Daha takım yeni yeni oturuyor. Bu, bu takımda bir arada futbol oynayan oyuncu sayısı çok az. Bunu da düşündüğümüzde e, geçen sene final oynamış ve kadrosunu çok değiştirmemiş bir elli iki Orduspor F K karşısında Bursaspor bana göre yani savunmasında zaman zaman hataları
Doğru. Şöyle söyleyeyim Cemal abi. dokuzuncu dakikada sayın seyirciler Yusuf Atasoy soldan pastan iyi yükselen Mücahit Can kafayla iki bir.
ama harika bir harika bir gol. Kafa golü de çok güzeldi.
Değil mi?
O kadar kalabalık savunma arasında. Yani sonuçta ikinci yarı başladığında Orduspor biraz iyi gibi görünse de bu arada iki takım değişikliklere başladı.
Normal.
Ve ondan sonra da e, Eren Eren'in e, sağdan güzel ortasında savunmanın hatasını affetmeyen tecrübeli Ahmet İlhan skoru üç bire getirdi.
Evet.
Ondan sonra altmış sekizde zaten hemen hemen takımın yüzde doksanı değişmiş oldu.
Kaleci hariç hepsi değişti.
Hepsi değişti.
Ve ama güzel galibiyet güzel. İlk maç berabere bitmişti iki iki.
Sonuç, sonuç oynadığımız ilk rakibimiz ikinci lig rakibiydi. Şimdi bir aynı ligde oynayacağımız bir takım ama o takımın eksikleri yok mu?
Arnavutköy, evet.
Var.
Tabii ki.
Ben e, şunu inanıyorum ki Pablo Martin Batalla'nın eli değdikçe bu takım e, haftalar ilerledikçe çok daha iyi yerlere gelecektir. Bir de pazar günü Sinop maçımız var. E, bir de onu gördükten sonra sanıyorum daha sağlıklı e, Bursaspor'la ilgili yorumlar yapabileceğiz Serkan.
Değil mi? Bur- buradayız. Zaten sevgili seyircilerimize hatırlatalım.
Evet,
Ee, pazar akşamı son Küçükçekmece Sinop maçı bitene kadar on beşte maç beş gibi bitecek.
on beşte oynanacak maç.
Yine maç öncesi maç sonrası. Bu kez Bolu Gerede'de otelin sahasında oynanacak. Yaklaşık otuz beş kilometre ileride. Bunu da e, zaten sizlere maç öncesi maç sonrası yine e, geniş ekibimizde duyuracağız.
Bir arada olacağız.
Konuklarımız oldukça yine alacağız. Ve bunları da tek tek duyurmaya devam edeceğiz diyelim. Ve e, Cemal abi maçla ilgili e, bir görüşün varsa ya da camiaya bir mesaj
Ya bu kadar e, yani ben e, Bursasporların e, bu takıma sahip çıkmasını, başkanımız tribün e, yani kombine sayısının on beş bine yaklaştığını söyledi.
yaklaştığını söyledi. Evet.
E, ben bu rakamın daha da artmasını arzuluyorum. Bursalılar Bursaspor'a sahip çıkarsa sanıyorum Türkiye'de e, Bursaspor efsanesi yeniden geri döner diye benim bu şahsi bir fikrim.
Süper Lig yürüyüşü başlayacak.
Buna inanıyorum. Başlar diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
İyi bir kadromuz var. Yönetim olarak da iyi bir kadromuz var.
Evet Cemal abi.
İyi bir, yani tahtayı açtılar. Çok önemli bir iş yaptılar.
Müthiş.
Şimdi önemli olan e, Bursa'nın bu
Seni de alabilirsem Cemal abinin e, yerine çok teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, Bursaspor'un ikinci hazırlık maçında e, üçüncü Lig Kemalpaşaspor'un grubunda yer alan üçüncü grupta e, elli iki Orduspor F K tam adıyla söyleyelim. E, üç bir yendiğini, bir sıfır geriden gelip üç bir galip geldiğini söyleyelim ve sevgili Celil de notlarını e, aldı. Bize baka baka söyledi.
Yakın gözlüklerimi unutmuşum. Çok fazla göremiyorum Serkan.
Güneş, güneş gözlüğünü tak o, olmuyor mu?
Onlar güneş gözlüğüymüş. Yani notlara bakacak durumda yok yani açıkçası.
Arabaya gidemedin tam.
Evet, e, e,
Evet. Şimdi Celil, sen nasıl buldun bu spor? Sayın Başkanları dinledik. Enes Çelik, şu anda açanlar varsa Sayın Başkan Enes Çelik biraz önce konuğumuzdu. Divan Kurulu Başkanı Gökhan Tuzlucaoğlu. Daha sonra Mehmet Gerçeksi gazeteci büyüklerimiz ve Cemal Ekentok'la konuştuk.
evet.
Ee, hava iyi.
E, genel olarak hava iyi. Yani şimdi bir takım <laughs> şeyin Bursaspor'un havası iyi yani <laughs> aynen öyle.
Şurup gibi hava. <laughs> Bursa'dan on derece düşük. Şaka yapıyorum tabii. Hepsi iyi.
Sahanın içine e, bakmak önemli. Saha dışını sanıyorum anlattı herkes.
Tabii.
Yani çünkü saha dışında bu sene o havayı uzun yıllardır özlemini çektiğimiz havayı yakaladık nihayet. Bu tamam, bu cepte.
Belli.
Şimdi bundan sonra artık sahanın içine bakacağız. Sahanın içinde de olumlu işaretler var.
Başımız döndü. O girdi bu çıktı falan.
Evet, olumlu işaretler var. Pablo e, ideale yakın bir on bir sahaya sürdü dedik. Maç öncesi yayında da bunu söyledik zaten.
Tahir Babaoğlu'nun henüz hazır olmadığını belirtelim.
Evet, sakat ve eksikler e, haricinde ilk yarıda maça başladığımız zaman kontenjan kaynaklı iki bekimizde ben açıkçası eyvah dedim.
Pazartesi'den beri burada.
Çocuklar tutuk ve kötü başladılar.
Tutuk, tutuk mu başladılar diyorsun? Hmm.
Birkaç pozisyonu kaçırdılar. Ama e, ikinci yarı tam tersiydi.
Müthiş.
Yani özellikle zaten e, yediğimiz golde de e, Eren e, birkaç rakibini kaçırmıştı. Oradan bir işaretler veriyordu. Oradan gelen ortadan yedik e, golü de. Ama e, her iki Tazgel de Eren de e, golden sonra, su molasından sonra hatta yirmi iki yirmi üçten sonra su molasından sonra e, toparladılar ve e, ben hani acaba bu, bu noktalar büyük sıkıntı olacak mı diye beklerken e, memnun oldum.
İkinci yarı toparlandılar. Bravo.
Yani o, o çocukların ha mesela Furkan on numara pozisyonda, yani dört, evet, dört iki üç bir oynarken on numara pozisyonda oynayan Furkan e, geçen hafta Perşembe günü kampa geldi.
Furkan Özyapı. İki Furkan var.
Daha yani tamam çocuk on numara, ayakları bilekleri iyi ama sekizde oynuyor ama e, henüz o pas bağlantıları yok.
Bir hafta oldu. sekizde oynuyor. Biraz da e, takıma uyumu söz konusu. İlk de ilk kampı Bursa'da görmedi. Bir kampın ortasında geldi Bolu'ya.
Elbette, elbette. Zaten, zaten hani yani bugün maçta sahada gördüklerimizi yorumluyoruz ve opsiyonlu diyoruz.
Değerlendirmek şey. Tabii bugüne göre konuşuyoruz. Evet.
Diyor ki yani olumlu olumlu güzel işaretler var yani bu açıdan.
Sen her şeyi anlattın ama yazıları kimse okumayacak. Sevgili seyirciler, biz yazı yazacağız ama Celil yazıyı buradan yazdı. Yani okuyun ama okuyun.
E saha içini konuşacağız demedik mi?
<laughs> Tabii tabii. Şaka bir yana biz maçtan sonra yazı yazacağımızda Cemal abiyle beraber buradan espri yapıyoruz.
Evet, evet.
Ee, yani yazılarımızı kaçırmayın diye.
Tamam.
Tabii ben aslında e, ikinci yarı Eren'le e, Tazgel'in özelinde ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Kanatlardan e, bindiren e, ofansif bek haline geldiler.
Geldiler.
Onlardan da beklenen bu.
Özellikle Abdullah yani çok iyi gitti. Birkaç pozisyonda çok iyi gitti.
Evet.
Eren de gitti.
Ve e, ama biliyorsun gitmek de gitmek var, dönmemek de var. O yüzden dönmek de önemli.
Yani
Bu genç kardeşlerimiz henüz e, yirmi bir yirmi iki yaşında.
yani üç beş ikide hatırlar mısın o sağ ve soldaki ço- e, oyuncular yani mahvolurdu.
O,
Bir ara onların pozisyonuna geldiler neredeyse.
evet.
Çok gidip geldiler yani.
O, onlara onlara körük gibi ciğer lazım derler ya.
Evet. Yani Me- Mehmet e, savunmanın ortasında fiziğiyle, Mehmet e, duruşuyla birlikte güven veriyor.
Saki. Mehmet Yiğit.
Evet yani kalemiz, evet duran toplar.
Duran toplarda kale, kafaya gidiyor.
Nitekim e, şeyin e, Mücahit'in e, ben mesela e, öbür kale oradaydım.
Golünde. Uzak taraftaydık.
Mehmet vurdu zannettim şeyi.
İkisi de aynı anda kafaya çıktı.
Yani görüntü evet yapıştı. İkisi de aynı anda.
Sonra sonra çek ettik. Mücahit Can'ın gol attı.
Mü- Mücahit vurmuş. İkisi de çok iyi yükseldiler.
Netleşti.
Yani Mücahit ona vurmamış olsa bile Mehmet onu gol yapardı. O aynı açıdalardı e, çünkü.
Bravo.
E, o, ön, önde Musa değerli mesela Yiğit Ali'yi beğendim.
Duran toptan gol atmak değerli bu ligde. Evet. Topla ilişkileri çok iyi.
Yani Yiğit Ali gerçekten evet yani sekiz numara pozisyonda e, gayet verimliydi. E, Musa'yı zaten anlatmamıza gerek yok. O, o kaptanlık bantını da taktı daha sonra. Çok mu yapıştık Murat birbirimize?
Güneş güneş bat, güneş buradan biraz
Ha güneş geldi şey oldu. Şimdi al- alacalı dana gibi olduk be.
ara, aradan giriyor. Ağaçlar var ileride.
<laughs> Sen...
Ben gene güneşten ağzı burnu patlatmayayım.
Dolayısıyla e, işaretler güzel.
Güzel.
Yani E, biz şimdi e, pazar günü e, maçı da e, takip edeceğiz. Bakalım öncesi ve sonrasıyla.
Öncesi ve sonrasıyla. Çünkü maçlar yayınlanmıyor.
Orada da orada da bir takım şeyler alacağız.
Onu söyleyelim.
Yine bizi izleyenlerle pazar günü e, paylaşırız.
üç, üçte başlayacak. iki buçuk ve beşe randevu verelim şimdiden. Pazar günü. üçte maç.
Pazar günkü maçı. Evet, evet. Biz bu arada e, kamptayız.
Maç öncesi.
Kampı takip edeceğiz.
Bir takım röportajlar yapmak istiyoruz.
E, yaparız.
Bakalım.
E, yine belki antrenmanlardan yayın yaparız.
Kısmet. Evet. Onları seviyoruz.
E, in, internetin e, şimdi e, sıkıntılardan bir tanesi şu, e, bulunduğumuz noktada internetin çekmesi mucize.
El verdiği ölçüde. Şimdi ilk
Yayını yapıyor olabilmek de mucize. Bazı sıkıntılar olabilir.
maç öncesi yayında biraz sıkıntı oldu mesela.
Evet, yani gerek seste gerek görüntü iletiminde internetle ilgili bir şey artık.
O internetten kaynaklanıyor.
Tabii eskiden biz uplink'e çıkardık vesaire. Her şey iyi, hava güzel. Saha içi de iyi, daha da iyi olacak ee, Serkan.
Hava güzel. Evet.
E, Bursaspor'u izlemeye ve bizi izlemeye devam edin diyelim.
Evet.
Ne diyelim, çok uzatmayalım istersen.
Ufak bir tabii ufak bir detay vardı bende. Batalla yarın için bir maç e, olabilir mi diye ekibiyle ve yönetimle e, görüşmüş. Ama e, son anda olmayınca, yoksa bugün belki de ilk on bir e, daha uzun oynayacaktı ya da çok az adam değiştireceklerdi.
Evet, evet. Evet, mesela değişiklikler şöyle, hemen hatırlatalım onu da. elli dokuzda Hamza Furkan'ın yerine oyuna dahil oldu. Yani hani geçen hafta kiralık gelen Kocaeli'den gelen e, Furkan'ın yerine on numara pozisyonu.
Furkan Özyapı.
Evet. O girdikten sonra ne oldu? dört dört ikiye döndü sanki iş.
Tabii orada Sedat'ın da girmesiyle diyelim. Sedat'ı ileri attı.
Yani iki, iki dakika sonra Sedat altmış dörtte Sedat şey, evet, evet.
Sedat'ın girmesiyle Sedat Hamza Gür gibi bir dört dört iki ikili forveti gördüm ben.
Ahmet'in yerine Sedat e, girince sonra bir su molası oldu.
E, çıkan olan gene bir şeyler değişti.
E, o su molasında biz notlara bakarken sahaya döndük, bir baktık ki aa, bizim takım yok. Bambaşka bir takım gelmiş.
Kaleci duruyor.
E, kaleci duruyor. E, ondan sonra aynen öyle.
Anıl dışında hemen hemen hepsi.
Yani diğer bütün genç e, oyuncular oynadılar.
Genç kardeşlerimiz
O senin de ha onun şundan diye senin dediğine bağlayacaktım. Yarın maç olmayınca herkese forma vereyim dedi o zaman Pablo.
bugün biraz denemeler yaptı. Süreyi paylaştırdı.
Paylaştı.
Ya da çocukları çok zorlamadı. Pazarda maç var.
Evet.
Sonra başkan dedi zaten üç gün izin yapacağız dedi takım olarak dönüşte.
Hı hı.
Pazar günü maçın dörtten üçe alınması da bir an önce oynayalım gündüz gözüyle.
E tabii maç evet, herkes gideceği yere gideceği yere e, gider.
Yola revan.
Evet.
Tabii yayınımızı yavaş yavaş kapatalım.
Ne yapıyorduk? Kapatalım. Tamam, toparlayalım Serkan.
Bizi sonradan katılanlar bu, bu videonun başından Sayın Başkan Enes Çelik'le yaptığımız röportajı izleyebilirler. Yine ayrıca Divan Başkanı Sayın yeni Divan Başkanımız e, Gökhan Tuzlacıoğlu, e, değerli gazeteci büyüklerimiz Mehmet Gerçeksi ve Cemal Ekentok'la da e, röportaj yaptık. Maç sonunu değerlendirdik. Celil İnceli'de verdim.
Serkan, golleri verdin değil mi? Tamam.
E, Cemal abiyle konuşurken verdim.
Kapa- kapatırken bir daha verelim mi?
Ver.
Yani çünkü ben Twitter'da gördüm, hani maç kaç kaç bitti <laughs> diyenler bile vardı. Ben kaçırdım yeni gel.
Spor Bursa'nın, bakın onu da söyleyelim o zaman.
Spor Bursa'nın e, Twitter hesabını takip ederseniz spor bursa nokta com gol oldukça ya da devre e, nasıl sonuçlar?
Evet. Hazır notlar elimdeyken şu pozisyondan görüyorum da ayrıca gözlüksüz.
Lütfen. Ben de şöyle yapayım.
<laughs> Tamam. dokuzuncu dakikada Yusuf Atasoy bir sıfır Ordu'yu öne geçirdi.
Evet, kanat organizasyonundan.
Hemen bir dakika sonra Ahmet İlhan Ordu defansının bir hatasında araya girdi ve eşitliği sağladı.
O çok önemli o bir dakika.
Evet. yirmi ikide Yiğit Ali sağdan bir free kick kullandı.
Tam kafalık
Ee, işte Mücahit çıktı vurdu.
miydi falan.
Ee, ben onu Mehmet Yiğit görmüştüm. Onu konuştuk.
Çek ettik onu. Devre iki bir bitti.
Ee, devre iki bir bitti. altmış üçte e, Ahmet İlhan.
Orada da e, şey var ama e, Eren, Eren Tunalı iyi getirdi.
Mesela orada Eren ha, evet, evet, iyi getirdi.
İyi kesti.
Orta
Defansif değil, ofansif bir bek olduğunu.
o konuştuğumuz o beklerin çıkış pozisyonlarından biriydi.
Çıkışı bindirmeyi yaptı. Ee, çok tabii Mustafa Genç gibi geçen seneden kalan Furkan Emre Önver gibi önemli oyuncular. Bilal Güney sol bekte denendi. Abdullah'ın yerine altmış sekizden sonra.
Denendi. Evet, evet, evet.
Zaten altmış sekizden sonraki kadroyu herkes girdi.
Enes girdi. Yani o bütün bütün gençler girdi. Bir, bir tek Kerem Dede galiba süre almadı.
Onu e, yok bir, bir almadı ama zaten e, baktığında yirmi iki eksi iki kaleci yirmi, yirmi oyuncu.
Değil mi? Kerem almadı. Evet. Yani genç çocukları çok tanımıyorum ama tanıyacağız artık yavaş yavaş yani.
yirmi oyuncu oynadı. Enes Çalışkan'dan tut da e, Recep İnanç'a kadar bütün gençler oynadı.
<laughs> Evet. Evet.
Bu oyuncular da Bursaspor'un geleceği, milli takımlarda da oynuyorlar. E, ama ben e, önemsiyorum e, bugünkü oyunu, yenilgiyi kabul etmemeyi, geri dönmeyi, pes etmemeyi. Tebrik ediyorum. E, bu arada kim Ramazan geldi. Eski e, Bursasporlu Kastamonu Ramazan Keskin Cemal Aban'la görüşüyor.
Cemal abim, evet onunla. <laughs> Evet.
Bir an biz de oraya dikkat kesildik. Teşekkür ediyoruz. Celilce sana da ağzına sağlık.
Kolay gelsin hepimize.
Biz gidelim yazı yazalım.
<laughs> Tamam peki. <laughs> Görüşmek üzere.
Yazılarımızı bu akşam Bursa, Bursa, spor bursa nokta com'dan e, takip edebilirsiniz maç sonunda. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.